Motto Futbol'dan herkese iyi akşamlar. Türkiye 3. Lig 4. grupta haftanın karşılaşmasında Kütahyaspor Balıkesirspor karşılaşmasında sizlerle beraberiz. Karşılaşma sonrası bu güzel karşılaşmayı Ertuğrul Dalbastı hocamla yorumlayacağız. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
İyi yayınlar. Hatırlatmalarımızı yapalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenip mesajlarınıza destek olabilirsiniz. Süper katıl butonu ile desteklerinizi bekliyoruz. Maç skoru tahminleri ile takım atkısı kazanabilirsiniz. Mottofutbol.com hesaplarını takibiniz bizim için önemli. 15.000 takipçiye gidiyoruz. Yayınlarımızı paylaşır ve beğenirseniz çok mutlu olacağız. Ertuğrul Hocam, hafta içi Mesut Kır Hocam'la beraber Kütahyaspor Balıkesirspor karşılaşması maç öncesi yayınını yaparken gerçekten zevkli, güzel geçmeye aday bir karşılaşma olarak öngörmüştük. Ve gerçekten de güzel, çekişmeli ve son dakikasına kadar zevk aldığımız bir karşılaşma oldu. Karşılaşma ile ilgili sizin görüşlerinizi alayım hocam.
Şimdi Balıkesirspor'un bu sezon itibariyle şöyle bir durumu var. Zirvenin en dişli takımların hepsine karşı diş geçirmiş, kendi oyununu özellikle bu gibi takımlara karşı iyi ifade edebilen bir takım Balıkesirspor takımı. Kütahyaspor'da hani bu sezon itibariyle yalnızca Karşıyaka'ya mağlup olmuş, halen zirvede yalnızlığını sürdüren ve şu maçın genel portresine baktığım zaman hem Eskişehirspor'un hem Ayvalık Gücü'nün hem Karşıyaka'nın aslında yüzünün döndüğü müsabakaydı bu müsabaka. Dolayısıyla bu böyle bir durum altında, böyle bir şartlar altında Balıkesirspor'dan beklenti aslında Kütahyaspor'a çelme takabilmesiydi. Özellikle bu takımlar adına söylüyorum. Genel beklenti bu yöndeydi. Lakin Kütahyaspor oyuna erken başladı, hızlı başladı. Bir hızlı hücumda arka alana sarkan Aykut Çift'in golüyle skorda öne geçti. Skorda öne geçmesiyle birlikte aslında bu sezon itibariyle çok görmediğimiz Kütahyaspor maçlarında özellikle çok sık görmediğimiz bir biçimde Balıkesirspor hızlı reaksiyon göstermeyi başardı. Yine bir hızlı hücumda ki o golde de yani o oyunculara topun nasıl temas etmediği, topun nasıl uzaklaştırılmadığı da bence bir mucize eseri bir biçimde Balıkesirspor skoru eşitledi.
Bir birlik eşitlik süresince oyunu karşı alanı yıkmaya çalışan, kendi oyununu üstün hale getirmeye çalışan iki ekip vardı. Kütahyaspor'un ikinci golü bulmasından sonra ki çok güzel bir gol, Bora Yılmaz da sezona Balıkesirspor'da başlamış bir oyuncu olarak Kütahyaspor'u öne geçiren golü attı. İlk devrede, ilk dakikalarda, ilk 30 dakikada bu kadar yüksek skorlu olmasını tabii ki beklediğim bir maç değildi. Hem Kütahyaspor hem Balıkesirspor oyunu aslında reaksiyon üzerine endeksleyen iki takımdı. Lakin oyunun biraz karşı tarafa üstünlük kurma amaçlı biçimlenmesiyle birlikte skor çok erken bir şekilde bu noktaya geldi. Ardından ilk yarı süresince Kütahyaspor'da bir oyun üstünlüğü tabii ki ilk devre boyunca söz konusuydu. İkinci yarının başında reaksiyon gösteren bir Balıkesirspor vardı. İşin genel hatlarıyla ilk etapta değerlendirebileceğim kısmı bu. Okan abi gitti.
Teknik bir sorundan dolayı bizi izleyen bütün seyircilerimizden ayrıyeten özür dileriz. Hocam son cümlelerini bir tekrar olarak toparlarsan sevinirim.
Yani işin esasında ifade ettiğim üzere ilk 30 dakikada skor anlamında tecelli bulan, oyun anlamında 90 dakikaya kadar aslında oyunda varlığını sürdüren iki takımın olduğu, senin de ifade ettiğin gibi çok güzel bir müsabakaydı. Kütahyaspor çok önemli bir 3 puan aldı. Az önce ifade ettim. Eskişehirspor, Ayvalık Gücü, Karşıyaka, tüm takımlar aslında bu maçın sonucunu bekliyordu. Bir de Kütahyaspor'un bu takımların tırnak içerisinde ifadeyle canını yaktığı da göz önünde bulundurulduğunda onlar da Balıkesirspor'dan da böyle bir sonuç bekliyordu. Düzeltiyorum, Balıkesirspor'un bu takımların canını yaktığından onlar da Balıkesirspor'dan böyle bir sonuç bekliyordu. Ki böyle bir sonuç gelmiş olsaydı, Balıkesirspor buradan istediğini elde edebilmiş olsaydı ikinci sıradaki Eskişehirspor'la arasındaki puan farkı 7'ye düşecekti. Önümüzdeki süreçte bu takımlarla Kütahyaspor'un oynayacağı gerçeği de göz önünde bulundurulduğunda zirvede biraz daha çok ortaklı bir sonuç meydana gelebilirdi. Zaten hep ifade ediyoruz. 3. Lig, 4. grup, 3. Lig grupları arasındaki en çok heyecana sahne olan grup. Bu grupta en çok şey yaşanıyor. En çok karmaşa, en çok heyecan, en çok aslında teknik adam takımları da, oyun uyumu da her şey bu ligde görüyoruz. Kütahyaspor bu grupta aslında biraz o rekabet karinesini en azından gelinen sürece kadar kaldırmayı başardı. Hem hücum oyununda hem savunma oyununda tüm organizasyonu aslında ligde en iyi yapabilen takım olmak, en çok gol atabilen takım olmak, en az gol yiyen takım olabilmek, ikinci sıradaki Eskişehirspor'la arasındaki puan farkının 19. hafta itibariyle 8 olması. Tüm bunları bir torbaya koyduğumuz zaman Kütahyaspor zaten bu grubun en dominant takımı, en iddialı takımı. Bir de bunu Balıkesirspor gibi kendini zirvede var edebilmiş ki onlar da bu sonuç buradan önemli bir sonuç elde etmeyi bekliyorlardı. Zira 4. sıradaki Karşıyaka'yla takiplerini onlar da sürdürmek istiyorlardı. Lakin Kütahyaspor adına çok önemli bir sonuç oldu genel hatlarıyla baktığımız zaman bu maç.
Hocam haftanın maçı gerçekten süper bir başlangıç ile başladı. Tecrübeli Aykut çifti klas golüne gene Balıkesirspor'la Aykut'un sürüklediği atakta 10 dakika içerisinde karşılıklı goller geldi. Zaten maç öncesi yayınımızda da hafta içi yaptığımız programda Mesut Hocam'la beraber ben KG'ye yakın bir maç demiştim. 29. dakikada Bora Yılmaz maçın skorunu belli etti. Tıklım tıklım dolu tribünlerin içinde haftanın en güzel geçmeye aday karşılaşması gerçekten güzel bir şekilde oynandı. 70. dakikada çizgiden çıkartılan bir top vardı. O maçın kaderini belirleyebilirdi. Her iki takım da temposu düşmeyen bir maç oldu. Aykut Çift 19. golüne ulaştı. Hocam Kütahyaspor aslında lige çok iyi başladı. Yani gol yeme sorunu konusunda Türkiye Lig'in en az gol yiyen takımı iken son 5 maç bir maç harici bugünkü karşılaşma 6 maç biraz gol yemeye biraz kaleleri gol görmeye başladı. Bunun herhalde bir analizini yapmak ister misiniz? Yani gol yememesine alıştığımız Kütahyaspor'un son haftalarda kalesinde gol görmesine.
Şimdi biraz şöyle bir durum söz konusu. Kütahyaspor'un oyunu alışılageldik bir oyun. Yani çok ciddi ekstrası olan bir oyun değil. Kütahyaspor'u bugün bu seviyede tutan şey bu oyunu iyi oynayabilmeleri, hem de bunun beraberinde kaliteli bir oyuncu grubuyla bu oyunu oynamaları aslında Kütahyaspor'u bugün ön plana çıkaran şey. Şimdi her oyunun bugün Türk futbolunda alıştığımız her oyunun bir antitezi de oluşuyor. Takımlar rakiplerine karşı oyunu da öğreniyorlar. Bunu bugün her seviyede görebiliriz. Yani ikincilik gruplarında Bursaspor da, zirvedeki Bursaspor da aslında kendi oyununa alışan rakiplere karşı zorlanabiliyor. Hakeza Batman Petrolspor'da veya 3. Lig'in diğer gruplarındaki takımlar da bu tabloda zorlanabiliyorlar, skor bulabiliyorlar. Şimdi Kütahyaspor buna rağmen hani aslında kendi oyunun özellikle İlker Avcıbay döneminde alışılageldik bir oyun haline getirmesine ve rakiplerin de bunu bir nebze öğrenebilmesine rağmen halen bu oyunu bir şekilde sürdürebiliyor. Zaman zaman o kendi oyun varyasyonları içerisinde oyunu ön alana yıkabiliyorlar, sete dönebiliyorlar, geçiş deneyebiliyorlar. Karşıyaka maçında çok geçiş deneyen bir Kütahyaspor vardı. Şimdi Balıkesirspor maçında maçın belli bölümlerinde seti tercih eden takım Kütahyaspor'du. Daha fazla pozisyona giren takım olmayı Kütahyaspor bir biçimde bu oyunun sınırları içerisinde hep başarabiliyor. Şimdi Ramazan Çelik döneminin kendi sınırları olacak. Ramazan Çelik döneminin Kütahyaspor'a getirdikleri olacak. Burada bir olumsuz bir netice olarak bunu tabii ki ifade etmiyorum ama özellikle zirvede yalnızlaşan takımlar, bu az önce de ifade ettim. 3. Lig'den Süper Lig'e kadar her takım adına bunu söyleyebiliriz. Kaliteleriyle birlikte kendi oyunları da oturdukça antitezlerle karşılaşacaklar. Buna da çözüm bulabildikçe kendi tekamüllerini aslında sürdürecekler. Kütahyaspor bu konuda başarılı bir noktada, kendi varlığını zirvede sürdürebilmek konusunda başarılı bir noktada. Hakeza gol yememeye alıştıran, bizleri gol yememeye alıştıran Kütahyaspor oyunu halen aslında maksimumunda, lakin belli noktalarda rakipler buna çözüm bulabilmeye başlıyor. Ama bu ne derece Kütahyaspor adına sorun olur? Şimdi Afyonspor karşısında 1-7 ise 3'ü atabildi. Balıkesirspor karşısında 1-7 ise 2'yi atabildi. Karşıyaka'yı tüm oyun boyunca sindirip son dakikada o öldürücü darbeyi indirip oradan skoru elde edebildi. Dolayısıyla burada demek ki oyun içerisinde de o reaksiyonu verebilen bir Kütahyaspor oyunu olduğunu da görüyoruz. Özellikle Karşıyaka maçı bir masterclass olarak niteleyebileceğimiz bir maç. Kütahyaspor'da Ramazan Çelik döneminin de başlangıcının aslında o milat noktası da aslında değerlendirmemiz gereken nokta da o. Oradan oyunu 90 dakikaya yayıp maç boyunca aynı noktada tutup Karşıyaka'ya aynı reaksiyon üzerinden skor olabilen bir Kütahyaspor vardı. Şimdi Balıkesirspor karşısında yine karşılık bulan bir tezi yine sahada gördük. Dolayısıyla Kütahyaspor'un oyunu iyi bir oyun. Bu seviyede oynanabilecek en iyi oyunlardan bir tanesi. Zaten bu grubun en kaliteli takımlarından belki başında geliyor Kütahyaspor.
Dolayısıyla bu büyük bir sorun olacağı kanaatinde değilim işin açıkçası ben.
Hocam Balıkesirspor Eskişehir deplasmanından sonra geçen hafta da Karşıyaka'yı evinde yendi ve bugün de Kütahyaspor karşısında bir sürpriz yapıp ligde dengeleri bozmak için sahaya çıktı. İyi oynadılar, iyi mücadele ettiler. Kütahyaspor'dan geri kalmadılar oyun kalitesi açısından. Ama netice itibariyle ev sahibi ekipteki tecrübeli isimlerin ağır basması galibiyeti getirdi. Balıkesirspor hakkında ne düşünürsünüz hocam bu karşılaşmaya dair?
Ya Balıkesirspor aslında ya burada Kütahyaspor da mağlup etse seriyi tamamlayacaktı aslında. Dev katili ünvanını tamamlayacaktı aslında. Hem Eskişehirspor'a karşı hem Karşıyaka'ya karşı elde ettiği sonuçlarla birlikte. İyi bir oyun oynadılar. Yani aslında çok dar bir rotasyona sahip Balıkesirspor. Genel hatlarıyla çok geniş bir rotasyon havuzu ellerinde yok. İyi bir oyun var. Bunun beraberinde iyi bir oyun var ama bu seviyede, 3. Lig seviyesinde veya alt ligler seviyesinde rotasyonunuz kadar aslında kendi oyununuzu sürdürebiliyorsunuz. Bu seviye için oyuncu kadrosu çok önemli bir unsur. Pek çok faktör devreye giriyor. Yani bugün Altay'ın içler acısı bir hali var örneğin, tırnak içerisinde ifade ediyorum. Sezon boyunca iyi oyun oynadılar. Kendi hadlerinin üzerinde oyun oynamayı başardılar. Altay için çok seviniyorduk. Altay bu ligde kalacak, akabinde tekrar özlediğimiz Altay'a dönecek derken bir ceza ile birlikte onlar da tekrar zor bir duruma düştüler. Dolayısıyla bu işin içerisinde pek çok faktör var. Ligin sonunu görecek kadroyu oluşturabilmek, ligin sonunu görecek ekonomiyi oluşturabilmek bu seviye için çok önemli. Ama Balıkesirspor'da iyi niyetli, realist bir çaba var, iyi niyetli bir oyun var. Özellikle Eskişehirspor maçı onlar için, az önce Kütahyaspor için ifade ettim. Karşıyaka maçı bir masterclass maçı diye. Balıkesirspor için de Eskişehir deplasmanında elde edilen sonuç bir masterclass olarak nitelenmesi gerekiyor. Yani şimdi işin şöyle bir boyutu da var. İlk devre Kütahyaspor'un puan kaybettiği 3 maç var. Eskişehirspor ve Karşıyaka maçının dışında ilk devrede Balıkesir deplasmanında puan bırakmıştı aslında Kütahyaspor. Yani dolayısıyla Balıkesirspor her ne kadar galibiyetli olmasa da bu seriyi bir nevi tamamlamayı da başarabilmiş de oldu aslında. Yani bunu dışarıda bırakamayız, göz ardı edemeyiz. İyi bir oyun var. Bora Yılmaz gibi bir ismi kaybettiler. Kütahyaspor'a kaptırdılar. O da bugün skoru tecelli eden golü attı. Çok da güzel bir gol attı. Balıkesirspor elindeki iyi oyuncuları da aslında bir nevi kaybetmiş oldu devre arası transfer dönemiyle birlikte. Onlar aslında şu anda kendi kadro rotasyonlarının oluşabileceği maksimumun da üzerinde oynamayı başardılar. İlk 5 sırada var olmayı başardılar. Sezon sonunda playoff potasında kesin görmeyi beklediğim bir takım Balıkesirspor benim. Yani playoff bambaşka bir mecra. Eskişehirspor, Ayvalık Gücü, Karşıyaka, Balıkesirspor şu anda playoff'un en ciddi adayları gibi gözüküyor. Uşakspor'u yine bu havuzun içerisinde başarmak bence doğru olan. Şu anda Kütahyaspor'a rakip olarak gösterebileceğim en azından hem puantaj hem sezon sonunu görebilme hem kadro hacmi olarak. Hani bunun ilk sırasına Eskişehirspor'u koyarım. Her ne kadar Karşıyaka sezon başından beri Kütahyaspor'un doğal adayıydı ama Eskişehirspor hem kurduğu kadroyla birlikte hem puan olarak en yakın takım olmasıyla birlikte Kütahyaspor'un en net adayı ama Eskişehirspor'u bu noktaya koyarken bile Kütahyaspor'un hata yapmayı beklediğini, hata yapmasını beklediğini söylememiz gerekiyor dipnot olarak Eskişehirspor için. Diğer takımlar bence biraz daha hedeflerini playoff'ta kalabilmek, playoff potasında kalabilmekte sabitlerlerse onlar adına sezon için daha gerçekçi bir senaryo olur. Bunu Balıkesirspor adına da söylüyorum. Kütahyaspor zirvede yalnızlaştı. Tek yapması gereken, bu noktadan sonra tek yapması gereken bir de önümüzdeki süreçte Alanya 1221, Eskişehir Anadolu, İzmir Çorlu ve Nazilli Belediyespor gibi buna Altay'da dahil edebiliriz. Önümüzdeki 5 maçında Kütahyaspor çok rahat, sonuçları rahat rahat gidebileceği bir tablo var. Her ne kadar bu grupta her takım her takım yenebilme, her takım her takımdan puan alabilme potansiyeli içerse de, yani sürprizde açık bir grup olsa da önümüzdeki süreçteki 5 maçlık periyodun Kütahyaspor adına rahat olduğunu da söylememiz, ifade etmemiz gerekiyor. Sonuçlar geldikçe, Kütahyaspor hata yapmadıkça daralan fikstürlerle birlikte diğer takımların üzerindeki baskı da artacaktır. Dediğim gibi diğer takımlar buradan Kütahyaspor'un hata yapmasını bekliyor aslında. Balıkesirspor da kendini playoff'ta sabitleyebilirse onlar adına sezon için başarılı bir tablo olur diye ifade edeyim.
Hocam şu anda devam eden karşılaşmada Denizli Güreller Uşak karşılaşması 0-0 devam ediyor. Tamam, bu grupta tamamlanan maçlarda Karşıyaka Alanya'yı 3-1 yendi. Ayvalık Gücü Afyon'u 4-1 yendi. İzmirspor'u Altay'ı 2-1 yendi. Bornova Nazilli'yi 4-0 yendi. Tire Eskişehir Anadolu Sportif Faaliyetler 1-1 kalırken günün herhalde en enteresan sonucu Söke'den geldi. Söke 1970 evinde İzmir Çorlu'ya 2-1 mağlup oldu ki bu da İzmir Çorlu'nun puanını 12'ye yükseltmesi demek ve herhalde artık yani bir an umutları kesilmişken son ana kadar da ligde kalmak için ellerinden geleni yapacaklar. Bu da birçok karşılaşmanın çekişmeli olmasını gerektirecek. Balıkesirspor şu an için playoff hattında üstünde Karşıyaka, Ayvalık Gücü, Eskişehir ve Kütahyaspor'da aradaki 8 puan farkını korudu. Gerçekten son ana kadar çekişmenin, heyecanın olacağı bir grup olarak gözüküyor. Hocam bu karşılaşmaya dair son yorumlarınızı alayım.
Kütahyaspor'un da çok önemli bir puan. Çok önemli bir 3 puan. Şimdi Uşakspor maçından çıkacak sonuca bağlı olarak Balıkesirspor'un da bu haftayı tamamladığı nokta belli olacak. Uşakspor galibiyeti ihtimalinde veya Deniz İdman Yurdu galibiyeti ihtimalinde senaryolar farklı işleyecek. Balıkesirspor adına bence ahlanıp vahlanacak bir sonuç olmadı. Bunu kesinlikle ifade etmemiz gerekiyor. Oyun anlamında da bunun pozitif nişanelerini gördük. Kütahyaspor çok çeşitli bireysel yetenek havuzuna sahip bir takım. Bugün Bora Yılmaz, Sedat Cengiz, Aykut Çift, Ahmet Teker, Doğukan Nelik, yani pek çok oyuncusu aslında diğer takımlarda olsa, zirvenin diğer adaylarında olsa fayda sağlayabilecek oyuncu profilleri. Kütahyaspor bunları bir havuzun içerisinde, bir oyuncu havuzunun içerisinde birleştirmeyi net ve nizami bir şekilde başardı. Bunu güzel bir şekilde başardılar. Dolayısıyla Kütahyaspor'a karşı elde edilen bir mağlubiyet, hani belki Eskişehirspor için, belki Karşıyaka için olumsuz bir netice olabilir. Onlar adına daha hayati olabilir. Ama playoff'ta var olma amacı güden Balıkesirspor gibi bir takım için bence hele ki çok net bir sıralama değişikliği de yaratmayacağı ihtimali göz önünde bulundurulduğunda ben çok olumsuz bir sonuç değil. Galibiyet gelebilmiş olsaydı Balıkesirspor adına çok daha hayati olabilirdi. Halen zirve yarışında varlığını sürdürürdü Balıkesirspor ama onlar adına bence olumsuz bir tablo oluşmadı. Kütahyaspor'da zirvedeki yalnızlığını bir haftaya daha, önümüzdeki pek çok haftaya da taşımayı başardı. 8 puanlık fark onlar adına çok kıymetli. Kütahyaspor'u tebrik ediyorum. Balıkesirspor'a geçmiş olsun diyorum ama onları da oyun anlamında tebrik ettiğimi ifade edeyim. Bence haftanın en keyifli, 3. Lig 4. gruptaki en keyifli maçı oldu. Her iki takım da bunun için tebrik ederek, teşekkür ederek ve sevgili izleyicilerimize de bizleri izledikleri için teşekkür ederek, sana da moderasyonun için teşekkür ederek Okan abi, ben de yorumlarımı noktalayayım.
Çok teşekkür ederim. Kütahyaspor Balıkesirspor karşılaşmasını Motto Futbol yorumcusu ve yazarı değerli Ertuğrul Dalbastı ile konuştuk. Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar.